Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı, umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Bu videoda Thanos'un Stormbreaker'ı neden durduramadığından bahsetmeye çalışacağım. Bu konu uzun zamandır kafamı kurcalıyordu. Hani sonuçta evren popülasyonunun yarısını parmak şıklatarak yok edebilecek bir eşya Stormbreaker'ı nasıl durduramaz? Stormbreaker'ın sonsuzluk taşlarından daha güçlü olduğu iddia edildi. Bu bana çok saçma geldi. Silah çok güçlü değil ama taşlar nerflendiği için durduramadığı söylendi ki bu bana daha da saçma geldi. Ama neyse ki konuyla ilgili açıklamalar yapıldı. Bu videoda da kendi teorimden, o açıklamalardan ve o açıklamaların çıkardığı teorilerden bahsetmeye çalışacağım. Çok uzun bir video olmayacak. İlk açıklama Infinity War'un senaristleri Stephen McFeely'den ve Christopher Markus'tan geldi. Kendileriyle yapılan röportajda hem sonsuzluk eldivenini hem de Stormbreaker'ı aynı kişinin yani Eitri'nin yaptığını söylediler. Sebep olarak bunu gösterdiler. Bu cevap aslında çok açıklayıcı olmadı çünkü beraberinde farklı sorular ortaya çıktı. Birincisi, Eitri sonsuzluk eldivenini yaparken sabote mi etti? İkincisi ise sonsuzluk eldiveninin sınırlarını, neler yapabileceğini biliyordu. Stormbreaker'ı ona karşı durabilir diye mi yaptı? Bir diğer açıklamada Russo kardeşlerden geldi. Söylediklerine göre Thanos, Stormbreaker'ın gücünün farkında olmadığı için durduramadı. Daha iyi ifade edebilmek için şöyle söyleyeyim. Thanos, Loki'den sonsuzluk taşını aldıktan sonra Thor'un gemisini enkaz hale getirmiş ve herkesi ölüme terk etmişti. Gemiyi bıraktığı şekle göre de oradaki canlılardan herhangi birisiyle tekrardan karşı karşıya gelmeyi beklemiyordu. Bu birinci durum. Öncesinde de Thanos Nidavellir'e gidip Eitri'ye sonsuzluk eldivenini yaptırmıştı. Ardından oradaki herkesi öldürmüş, kalan son adamın yani Eitri'nin kollarını da pert etmişti. Yani orada silah yapılmasına yine imkan yoktu. Bu ikinci durum. Thor ilk durumda hayatta kalmayı başarıp Nidavellir'e gelince de oradaki olumsuzlukları lehine çevirip Eitri'ye Stormbreaker'ı yaptırabiliyor. Thanos bu noktaların birleşip sonsuzluk eldiveniyle aynı maddeden başka bir eşyanın yapılabileceğini düşünmediği için o saldırıya hazırlıksız yakalanmış oldu. Ardından da Stormbreaker'ın gücünü bilmediğinden durdurmak için yeterli güç kullanmadı. Bu yüzden Stormbreaker'ı durduramadı. Ama bu yeterli mi? Aslında evet yeterli ama kendi teorimi de söylemek istiyorum. Şöyle ki teori aslında Thor'un ilk filminden geliyor. Biliyorsunuz orada Loki Destroyer'ı kullanıp Thor'u dövmüştü. Hatta öldürüyordu. Sonra Thor başkaları yaşasın diye kendi hayatını feda edip Mjolnir'i kaldırmaya layık olunca eski haline geri döndü. Orada Worthy olmuş olan Thor, Destroyer'in yaptığı saldırıları Mjolnir'le sektirebiliyordu. Sonrasında da o saldırılardan birisini yine Mjolnir'le absorb ederek Destroyer'e yakınlaşma fırsatını bulup bayıltacak hasarı vurabiliyordu. Thor ilk filmde Destroyer'dan gelen saldırıya Mjolnir'le vuruyor dedik. Stormbreaker daha büyük, dengeli bir silah. E fırlatıldıktan sonra çember çizerek giden Stormbreaker, sonsuzluk taşlarından gelen saldırı demetine sürekli vuruyor olabilir mi? İkincisi ise Destroyer'ın saldırısını knockout öncesinde absorb ediyor dedik. Havada fırlatıldıktan sonra ivmeli şekilde giden Stormbreaker aynı durumu Thanos'tan gelen saldırıya da yapmış olabilir mi?
Russo kardeşlerin bahsettiği olay, yani Thanos'un neyle karşı karşıya olduğunu bilmeme durumu, silahın bu özelliği olabilir diye düşündüm. O yüzden sizle paylaşmak istedim. Açıklamalardan da teorilerden de konuştum. Şimdi de sizin düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Bunu da söylediğime göre videoyu tamamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.